Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Balkonda saksıda kapya biberi tohumdan hasata nasıl yetiştirirsiniz? Gelin birlikte izleyelim. Öncelikle çimlendirme toprağımızı hazırlayalım. Mineral açısından zengin olduğundan torf toprak, yani çiçekçilerde satılan çiçek toprağı kullanacağız. Toprağın nemli kalmasını ve mineralleri muhafaza etmesi için perlit ekliyoruz. Bu karışımın içerisine Hindistan cevizi torfu ekleyin. Köklendirmeyi hızlandıracaktır. on litre toprağa yarım litre yeterlidir. Bu karışımın içerisine bir su bardağı kadar vermikülit ekleyin. Doğal bir mineraldir. Su tutan bir ürün olduğundan çimlenme süresince toprağı nemli tutacaktır. Tohumun rahat çimlenebilmesi için toprağın nemli kalması gerekir. Köklenmeyi ve köklerdeki saçaklanmanın daha iyi olmasını sağlar. Kalsiyum desteği için fırında yüz derecede on dakika bekletilmiş yumurta kabuklarını iyice ufalayıp karışıma ekleyin. Bu karışımı tohumları ekeceğimiz viyole aktarın. Viyolün tamamını doldurmayın. Üstten bir parmak boşluk kalacak şekilde doldurun. Bir gün suda beklettiğiniz tohumları yerleştirin. Ben her göze ikişer tane tohum yerleştiriyorum. Tohumları yerleştirdikten sonra üstünü tekrar toprakla örtün. Daha önceden hazırladığımız sıvı gübremiz ile toprağı bol bol ıslatın. Bu sıvı gübre sayesinde çimlenme daha hızlı ve garantili olacaktır. Kullandığımız ev yapımı sıvı gübrenin nasıl hazırlandığı ile ilgili videoya açıklamalara ekleyeceğim linkten ulaşabilirsiniz. Tohumların üstünü başka bir viyol ile örtün ki toprak ısındığında su buharlaşıp toprak kurumasın. Bu şekilde nem içeride kalacak ve daha iyi çimlenecektir. Aynı toprak karışımını sadece vermikülit eklemeden saksıya aktarın. Saksının tamamını doldurmaya özen gösterin.
Doldurduğunuz toprağın üstünü biraz bastırın. Yaklaşık on santimetre aralıklarla fidelerin gireceği delikleri açın. Çimlendirdiğiniz fideleri viyollerden çıkarıp köklerine zarar vermeden birbirinden ayırın. Bu işlemi yaparken fide toprağını ıslatırsanız daha iyi olur. Köklerde kopma oluşmaz. Açtığınız deliklere fideleri yerleştirmeden önce toz tarçın dökün. Antioksidan özelliği olan toz tarçın köklenmenin daha sağlıklı ilerlemesini sağlar. Fidelerin köklerine zarar vermeden yavaşça deliklere yerleştirip etrafındaki toprağı sıkıştırın. Diğer fidelere de aynı işlemi uygulayın. Fidelerin dikim işlemi bittikten sonra doğal gübre karışımını toprağa döküp üstünü tekrar toprakla örtün. Bu doğal gübrenin nasıl hazırlandığı ile ilgili video linkini açıklamalara ekliyorum. Saksıya dikim işlemi bittiğine göre ilk suyunu yani can suyunu yine soğan kabuğu sıvı gübresi ile bol bol verin. Saksıyı bol güneş alan bir yere koyun. Sulamaya gelince toprağa parmağınızın ikinci boğumuna kadar sokun. Eğer nemli ise sulamayın. Kuşlar fideleri söktüğünden saksının üstüne plastik kafes yaptım. Nasıl yapıldığını daha sonraki videolarda göstereceğim. Fideler büyüdüğünde kafesi çıkarabilirsiniz. Yaklaşık iki hafta sonra çiçekler açıp arada küçük meyveler de görünmeye başladı. Bu küçük biberleri çok seven ve öz suyunu emen yaprak bitlerinin biberlerinize bulaşmasını istemiyorsanız, hazırlamış olduğum doğal böcek ilacını kullanabilirsiniz. Bu videoya da yukarıdaki linkten ve açıklamalara ekleyeceğim linkten ulaşabilirsiniz. Bu arada on beş günde bir ısırgan otundan hazırladığım sıvı gübreyi veriyorum.
Bu sıvı gübrenin nasıl hazırlandığı ile ilgili videoya da yine aynı şekilde yukarıdaki linkten ve açıklamalara ekleyeceğim linkten ulaşabilirsiniz. üç hafta sonra kapya biberler irileşmeye başladılar. Isırgan otundan hazırlanan sıvı gübre bitkinin ihtiyacı olan kalsiyum, potasyum ve azotu sağlamaktadır. Dördüncü hafta ve kapya biberler hafif kızarmaya başladılar. Çok ilginçtir ki kapya biberler güneşe doğru döne döne kızarırlar. Siz de aynı şekilde bu videodaki tekniklerle biber, kapya biber, hatta dolmalık biber bile balkonunuzda yetiştirebilirsiniz. Beşinci ve altıncı haftalarında artık toplanmaya hazırlar. Videonun daha çok kişiye ulaşması için lütfen paylaşmayı unutmayın. Eğer bu videomu da beğendiyseniz beğeni tıklamayı, bir sonraki videolarımı izlemek ve kanalıma destek olmak için lütfen kanalıma abone olup zili aktif etmeyi unutmayın.